Işıl ışıl, sağlıkla parlayan bir gülüşe sahip olmayı kim istemez ki? Gülüş tasarımı eminiz ki pek çoğunuzun ilgisini çeken başlıca konulardan birisi.
Çok günümüzde kullanılan bir konu gülüş tasarımı. İnsan vücudunda baktığınız zaman, özellikle yüzüne baktığınız zaman yüzünde belirli noktalar ön plana çıkıyor. Bunların bir tanesi burun, gözler ve diş. Diş ne yazık ki diğerlerinden daha fazla dikkat çeker orantılarda. Gülüş tasarımı ağırlıklı olarak da zannedilir ki kadınlardan gelen bir şeydir. Halbuki hiç öyle değildir. Erkeklerden de çok fazla bizim önümüze gelen bir konudur bu. E şimdi dişlerin bozuk olması, dişlerin lekeli olması, dişlerin e, kullanılan sigara veya benzeri bir takım enstrümanlarla, çay veya kahveyle renkli olması ve bu karşınızdaki insanın size e, vermiş olduğu imajda bir negatif efekt, negatif bir görüntü ortaya çıkarmasına sebebiyet veriyor. İnsanlar dişlerinin, özellikle Amerika'daki sinema sektörünün genişlemesiyle insanlar o idollere benzemek arzusu içerisinde dişi de ön plana çıkar. Bazı hekimler de buna baktılar. Bu işte bir ticari konsept var. Geliyor insanlar sağlam dişlerinin üstünü kestiriyor. Dışarı doğru yaptırıyor, içeri doğru yaptırıyor. Kim öyle yaptırmış? Falanca artist böyle yaptırmış. Yani işin özgeçmişi bu.
Peki gülüş tasarımı yaptırırken nelere dikkat edilmeli?
Bazı e, hekimler hastaların talepleri doğrultusunda abartılı bir şekilde uygulamaya başladılar. Bu ülkemizde de böyle oldu. Zaman geçtikten sonra bunun e, doğrusuna yavaş yavaş gelinmeye başladı. Ben hekim olarak yıllarca hekimlik hayatımın kırkıncı senesindeyim artık. Yıllarca bunun aksini savundum. Bunun doğalı, güzel ve doğrudur. Doğalın dışında yapılmış olan her türlü görüntü, görüntü kirliliği ve abartı yaratır ve çirkin olur. kırk sene evvel plastik dişler kullanılırken bu porselene döndü. Nasıl porselene döndü? bin dokuz yüz seksenli yıllarda metal porselenlere döndü. O zamanlar e, bugün kullandığımız malzemeler yok. Metal porselenlere döndü. Ama metal porselenlerin de bir zaman sonra diş etlerinde bir takım sıkıntılar yarattıkları görüldü. O arada da işte zirkonyum diye bir malzeme kullanılır oldu ve zirkonyumların daha efektif olarak kullanılmasına başlandı. Yurt dışından gelenlere bir gün gibi bir zamanda dişlerini hazırlayıp ertesi gün dişlerini takıyoruz. Bazı vakalarda bizim İngilizcesini kullanayım, gummy smile dediğimiz görüntü bozukluğu olan diş eti problemleri var. Ve bu bazıları sarkık, bazıları yukarıda, bazı diş eti kanamaları, bazı diş eti iltihapları var.
Protezler yapılmadan önce öncelikle bunların düzeltilmesi, geçici protezlerin takılması, belirli bir çizgiye getirilmesi, sağlıklı diş etlerinin kazanılması ve ondan sonra daimi dişlerin yapılması gerekiyor ki diş etleri ile dişin kombinasyonunun doğal ve kabul edilebilir bir noktada olma mecburiyeti var. Abartılı olmayan görüntü, temiz bir ağız ve doğal konturları içerisinde yapılmış dişler. Hasta gülüş açısı gayet geniş. Nereye kadar? En arkadaki altı numaralı, yedi numaralı dişlerine kadar gülüyor. Bırakın fotoğraf vermeyi, karşısındaki bir insanla sohbet ederken öndeki dişler gayet güzel duruyor, arka taraflar harabe gözüküyor. Halbuki öyle değil. Ama siz öndeki altı dişi veya sekiz dişi yaptığınız zaman arkadaki dişleri sanki yokmuş imajını veriyor.
Eğer gülüşünüzden memnun değilseniz ve artık çekinmeden gülümsemek istiyorsanız siz de bu uygulamayı düşünebilirsiniz.
Kimler başvurmalı? Bir kere çapraşık olan dişlerde, renk bozukluğu olan dişlerde, çocukluğunda çok yüksek dozda antibiyotik kullanmış renk değişikliği olan hastalarda, hastanın ruhsal ve psikolojik problemlerinin ön plana dişi getirdiği ki çok rastlıyoruz vakalarda, kozmetik diş hekimliğini mecburen kullanmak zorundayız.